Biz de arkasındayız.
Ya bu kadar yani söylenilen lafların arkanızda durun.
Ben lafım bitti. Ben sizin...
Burada tek güzel yorum yapan kim oldu biliyor musunuz? Yine söylüyorum, Sibel Hanım. Sibel'le benim daha önceden tanıştığım yok. Ben biri söylüyorum.
Ha, beğenmemek için kötü
Sizin de işinize bence
Evet,
yorum yapıyorlar.
öyle geliyor.
evet, tabii beğenmemek için.
İlk gün siz Sibel Hanım'a güzel yorum yaptığınız için o da size güzel yorum yapmış olabilir mi?
Hayır, Sibel Hanım bana 3 verdi. Niye o zaman 4-5 vermedi? Demedim ki yani niye bana fazla vermedin? Ona göre teşekkür ettim yine. Ya mesela ben dün Habibe ablanın o sözünü çok yanlış buldum. Sibel Hanım baştan sinirlendi bunların yorumlarına. O yüzden ben dedi bunlara adaletsiz olacağım. Ama menüyü de görünce, lezzetli bulunca...
Bunlar dediğiniz kimler? Cansu Hanım'ı, Badegül Hanım'ı, Habibe hangisi?
Yok, Badegül Hanım olsun, Habibe Hanım olsun. Ona göre menüyü de görünce Sibel Hanım fikrini değiştirdi.
Beni saymadı. Şaşırdım.
Zaten o puanı vermeyecekti. Ben anladım, ona vermeyecekti. 2'yi vermeyecekti. Yemeği lezzetli görünce zaten üzüldü kendisi. O yüzden müsaade istedi sizden.
Yani ben Sibel'in zaten kendi rızasıyla o 5'i verdiğini düşünüyorum.
Vermeyecekti. Evet, baskı altında verdiğini düşünmüyorum ben.
Evet, kesinlikle.
Geldi tarhana çorbalarımız. Evet, ellerine sağlık Habibe abla. Evet, afiyet olsun herkese. Buyurun, hadi bakalım. Evet, afiyet olsun herkese. Buyurun Cengiz Bey.
Tarhana çorbasına sıfır tuz. Tarhana çorbasına bir kere soğan koyulmaz. Olduğu gibi kıvamında değil, çok koyu, çocuk maması gibi. Tatlımsak bir tat var, böyle şekerli gibi. Ben tarhana çorbasının böyle olduğuna inanmıyorum. Yani damak tadıma uymadı, güzel değil, sevmedim.
Tatlımsak bir tat var.
Evet, evet. Yani tarhana çorbası böyle buram buram tarhana kokmalı. Tarhana çorbası böyle olmalı.
Evet Habibe abla,
Bir şey demiyor.
Olmaz.
Yok, hiçbir şey yorumla hiçbir şey demiyorum.
cevabın nedir?
Benim yorumum bu
Afiyet olsun.
Neden?
kadar.
Yok, söylemeyeceğim. Afiyet olsun Cengiz Bey.
Teşekkür ederim.
Cengiz Bey'in yorumunu kaleye almıyor musun?
Yok, alıyorum, niye almıyorum?
E niye cevap vermiyorsun peki?
Buram buram tarhana kokusu gelmiyor diyor.
Çünkü cevap veremiyor. Tarhana böyle değil. O yüzden cevap veremiyor.
Ben bu yaşıma kadar hep böyle yapıyorum. Tarhana da böyle.
Hayır böyle değil. Hayır böyle değil.
Ha siz başka değişik yapıyormuşsunuz, bilemem.
Hayır. Soğan koyulmaz. Ben ilk defa tarhanaya soğan koyulduğunu burada gördüm.
Evet, evet.
Hiç koyulmaz ya. Tarhana çorbasına.
Soğanı zaten başında oluyor.
Evet.
İlk başta her şey
Tamam, o
Tarhanayı hazırlarken Kadir Bey bütün malzemeleri içine konur.
oluyor. O yüzden
zaten içinde.
Yani her şey içinde zaten tarhananın.
pişerken soğan olmuyor.
Hayır.
Biber salçasından tut, domates salçasından tut.
Zaten var, evet, hepsi var.
Bir dakika dinlemeyi bil lütfen Habibe abla. Her şey içine konur. Sarımsak bile konur tarhana çorbasına.
Çıkışlarını görüyor musun Kadir Bey?
Biber salçası, sarımsak, baharatları.
Tamam Cengiz Bey, beğenmediniz, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Bu kadar. Ama olmamış.
Tamam.
Tarhana böyle değil.
Tamam, sağ olun. Afiyet olsun.
Şimdi bazı yemeklerin mesela hani yöreselleri oluyor. Siz soğan koyuyorsunuz, siz sarımsak koyuyorsunuz. Okey. Ama siz bir tatlı aldınız. Hani ben soğanı sarımsağı geçtim de şekerli tat aldınız içinden.
Biraz salçası fazla, yani domates salçası fazla girmiş gibi geliyor. O da tatlımsak bir hava vermiş tarhanaya.
Yani tatlı dedi ya, tatlı dedi ya.
Peki sen yorumunu yap Badegül abla.
Hayır, o tatlımsı neyden?
Neyden geliyor onun tatlımsı?
Tatlımsı kıvamını tutturmuşum.
İşte evet, kıvamı niye?
Ben şimdi kıvamına bir şey demiyorum. Kıyma da katmışım.
Ekşilim yok.
Soğan gitmezdi bence. Kıyma gitmiş. Kıvamı neyi güzel. Ben beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sadece soğanı içinde olması iyiydi.
Ağzına geliyor mu soğanlar böyle kırt kırt?
Yok çok gelmedi.
Tamam, afiyet olsun.
Peki sana da şeker geldi mi tadı?
Yok şeker gelmedi. Kıvamı tadı güzel. Biraz daha şeyli baharatlı olsaydı daha lezzetli olurdu.
O zaman da yakar. Genzinizi yakar, içemezsiniz.
Bir tık daha olması lazımdı.
Var zaten baharat. Kendi baharatı var. Ben de azıcık arttırdım.
Hı.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun dedim.
Sibel Hanım?
Çorbasının kıvamını beğenmedim. Birazcık katı buldum kendisini. Bir de çok tuzsuzdu ama tuza biliyorsunuz ben çok önemsemiyorum başından beri. Belli bir yemeklerde tuz önemsiyorum ama çorba sonuçta tuzunu kattıktan sonra giderilebiliyor. Ama kıvamını beğenmedim.
Tadı nasıl Sibel Hanım?
Çok tat güzel yani gelmedi. Katı geldi.
Yoğun bir kıvam gelmiş.
Evet. Evet.
Peki baharat tadı geliyor mu size de taranada?
Az geliyor. Çok gelmiyor.
Az geldi, evet.
Az geliyor.
Bana da
Afiyet olsun.
Az geliyor.
az geldi.
Bunun içine sen yaparken 7 çeşit baharat koydun mu?
Yok, 7 çeşit 3 çeşit koydum. Ha, önce ilk aşamada
Hı.
İlk yoğururken yani 7 çeşit tarhana baharatı koydun.
hepsinde var. Evet var. Hepsi var. Var evet.
Peki size şekerli bir tat geldi mi?
Yok, şekerli bir tat alamadım ben.
Şimdi bunu soruyorum, hani bir tek Cengiz Bey'e geldi ya, merak ettim başka gelen var mı o şekerli tat?
Cengiz Bey kattım dedi ya.
Buyurun Cansu Hanım, sizden yorum alalım.
Ya ben de kıvamını çok az yoğun buldum. Yani soğudukça daha da koyulaşıyor hatta kıvamı.
Tarhana durdukça koyulaşır, evet.
Hı hı. Ama böyle olması gerekiyor. Biz de yapıyoruz bunu. Biz kıyma katmıyoruz, soğan da katmıyoruz. Bu şekilde olması gerekiyor tarhananın.
Ya kıymalı. Yani tercihe bağlı bak. Tercihe bağlı.
Yani yedi
Kıyma tercihe
Yaparsın.
çeşidini falan biz de
bağlı, evet.
Ha, tercihe bağlı ama yoğun, genellikle hep böyle yaparım ben kışın.
aynı şekilde yapıyoruz. Hı hı.
Zaten yazın yapılmaz bu çorba. Kışın olduğu için, kışta yarıştığımız için.
Evet. Biz her mevsim köye gittiğimiz zaman da yapıyoruz bu çorbayı.
Yani Anadolu'nun zaten çoğu yerinde tarhana var.
Evet.
Meşhur bir çorba.
Evet.
Peki davete gider mi sence tarhana?
Yöreden yöreye de değişiyor. Ya bence davete gitmezdi. Keşke biraz daha uğraştırıcı. Sonuçta hamaratlık programı. Biraz daha uğraştırıcı bir çorba seçseydiniz.
Yani benim o kadar
Ben de diyorum davete gitmez.
Evet.
çorbama yaptığı yorumdan sonra önüme tarhana çorbası getirmesi beni üzdü.
Ya benim çorbamı da kolay bulmuştu ama domates çorbası yapmıştı.
Senin çorban neydi? Domates çorbası.
Közlenmiş domates çorbası.
Peki Habibe abla o çorbalara yorum yaparken
Biz sana hayır, o pütürlüğüne dedim. Bir şey demedim senin çorbana. Davet çorbasına uyar dedim.
Evet.
menüsünde tarhana yazdığını bilmiyor muydu?
Biliyordu ama neden böyle yorumlar yaptı bilmiyorum.
Biliyordum.
Yani mercimek çorbası olsun.
Hayır bak senin çorbana davet çorbasına uygun dedim. Sadece pütür dedim. Bir şey demedim senin çorbana.
Menümü kolay seçtim bulduğu
Evet
Peki sen bunu
zaman.
kolay dedim.
paket çorbayla bir tutuyor musun? Eşdeğer tutuyor musun yapım olarak?
Kendi yaptığı için zor ama yarışma programı için uygun değil yani.
Şimdi kendi yaptığın tarhanayı bakkalda satılan paket çorbayla bir tutuyor musun bunu?
Hazır çorbaya. Bir tutuyorum.
Afiyet olsun canım.
En Hamarat Benim programında sen şu an paket çorba yaptın.
Paket çorba yaptım.
Hazır olduğu için söylüyor.
Ay Allah.
Yani hazır çabucak yapılıyor o yüzden. Bence de biraz daha meşakkatli çorba olsaydı daha iyi olurdu.
Habibe abla bizim çorbalarımıza bu kadar laf etmeseydin şu an bu yorumları belki de almayacaktın.
Afiyet olsun canım. Siz lezzetine bakın bir de.
Peki, demek ki iyi yorum almak için biraz dilini tutman gerekiyormuş.
Evet.
Sibel'in dediğine göre. Evet, ellerine sağlık Habibe abla.
Afiyet olsun.
Kıvam bana da biraz yoğun geldi. Beklediğinden dolayı da olabilir. Belki biraz da taranasını fazla kaçırmışsındır.
Ama lezzet olarak bana tuzsuz gelmedi. Tuzu gayet iyi.
Evet, bu güzel. Evet.
Şekerli tat ben almadım. Cengiz Bey'e nasıl geldi bilmiyorum. Belki salçasından dolayı aynı tencereden geldi zaten de.
Bak benim şey yok bende bak soğanlara bak, benim hep soğan çorbam.
Evet, soğan konusunda biz hiç kıyma ve soğan koymayız ama dediğim gibi memleketin o kadar yöresinde farklı lezzetler var ki.
Yani soğan koyulmaz. Koyulmaz.
Yani mesela normalde hiç kabak tatlısında biz portakal suyunda pişirmedik. Ama olabiliyormuş, oluyormuş dedik, olabilir. Burada da şimdi kıymalı soğanlı diye eleştirmeyeceğim. Çünkü yören bizden çok farklı, yapabilirsin.
Evet, evet.
Ha, lezzetini bozmuş mu? Bana göre bozmamış. Şu an tarhananın ben aromasını alabiliyorum. Ama davet sofrasına uygun mu dersen evet, benim için de çok aman aman uygun ve şakatlı bir çorba değil. Ellerine sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle vereyim. Şimdi ara sıcak olarak içli köfte gelecek.
Alayım.
Habibe abla dün söylemişti, içli köfte yapıyorum demişti. Badegül Hanım'ın içli köftesine kalın diyenler olmuştu. Bakalım bugün senden daha iyi içli köfte yaptı mı?
Bakayım. Bak göreceğiz. Gel.
Dün Cengiz Bey dedi ki Habibe Hanım siz daha haşlamayla kızartmayı ayırt edemiyorsunuz.
Alayım mı Sibel Hanım?
Nasıl içli köfte yapıyorsunuz? Bakalım nasıl
Göreceğiz şimdi.
Evet.
Evet.
yapmış görelim.
Kızartmayla haşlamayı ayırt edemedi, evet.
Ve yanında da meşhur kereviz salatası geliyor efendim. Evet, afiyet olsun şimdiden herkese, bekliyoruz.
<laughs> En sevdiğim yemek.
Aklıma bir şey geldi. Şu çorbanın içinde soğan var ya.
Ne geldi?
Soğanın tadı gelmiş tatlımsa şey. O yüzden tadını vermiş şeye.
Ha, kavuruncaki şekerlemesi mi?
O bozmuş zaten.
Evet.
Ama o kadar karamelize etmedi ki, etseydi belki gelirdi de.
Yok, kavurdu ya. O soğan ne kadar olsa tatlımsı oluyor.
Belki en kötü diyorum salçasıyla alakalı olabilir.
Soğanı sonradan mı
Ama
Yok yok yok.
kattı Kadir Bey,
salçayı çok koymam. Salçayı çok
Yok,
gördünüz mü?
koysa kırmızı olur zaten o
yağıyla kavurmuştu soğanı.
Gördünüz mü soğan?
kadar.
Yağda salçayla soğanı kavurdu, kıymayı
Ya işte.
İşte katmaması gerekiyor.
kavurdu.
Tarhana çorbasına soğan katılmaz ya.
Evet, evet. Soğan katılmaması lazım işte.
Ama şimdi kesin net böyle bir hani nasıl diyeyim bu yemeğin oluru muhakkak budur diyebileceğimiz bir çorba değil.
Yani
Çünkü yöresel olarak değişiyor, ona bir şey diyemiyoruz. Ha, beğenmezseniz olabilir, tercih meselesi değildir.
Ama davet sofrasına uygun değil yani.
atılmaz, hiç atılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.